Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Tubetycon oynuyoruz ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, hemen de şöyle record game lan heh. Evet arkadaşlar, e, Sapper kalmış. Ve arkadaşlar e, en son ne yapmışık? Sapper atmışık. Sapper. Ana hep Sapper atmışık ya lan. Neyse. Sağlık olsun. En son uyumuştu diye hatırlıyorum abi. Uyuyunca videoyu bitirmiştim galiba. Öyle hatırlıyorum. Hmm, abi Sapper'la artık. Abi kritik anlardayız ya. Artık Sapper'la gelişeceğiz abi. Şu eksilerden bir kurtulursam arkadaşlar çok ama çok güzel olur da. Eksilerden kurtulmak da bayağı bir zor olacak yani. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, hadi bakalım. Evet. Az izleniyor. Şöyle hiç puanımız yok, kalmamış abi. Güzel güzel güzel. İyi. İyi, en azından iki yüz oldu abi ya. iki yüz otuz bir. İyi. Abi nasıl yapacağız? Şimdi bunun ilgisi de düşüyor tek bundan olduğumuz için. O zaman günde iki tane video olacağız abi. Mecburen. Sağlık olsun kardeş, ne diyeyim yani. Evet. De abi. Bu da az izlendi be. iki yüz bile olmayacak. Olacak olacak. Oo bak güzel izlendi. üç yüz oldu anasını. Ve oldu abi. Çok güzel abi. Bir tane daha atayım diyeceğim de izlenmez ya. Abi ilgisi düşüyor. Bir tane daha atacağım lan. Hadi bakalım şansımıza. Hadi bakalım şansımıza. Bir dört yüz oluyormuş da olmaz yani, eminim çünkü bundan. Hadi bakalım. Yalnız var ya dört yüz bir olursa. Hadi bakalım. Cık, olmayacak. Hem de çok fazla düşecek abi. Şuraya bak. Hani yüz orada oldu yani. yüz yarısında olduysa iki yüz olur anca. O da yani anca diyorum. Dedim abi. O en azından otuz art, artı otuz subs geldi ya, güzel. Evet, otuz birinci gündeyiz. Son eksi yirmi abi, çok kötü ya. Çok kötü bir başlangıç yaptım. Evet. Hayda. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi dört yüz oldu. dört yüz hadi. beş yüz. Abi çok iyi lan. Oldu. O. Abi. Abi nasıl oluyor o zaman ya? Çok saçma bir şey var, mantığı var. Abi altı yüz kırk izleniyor ve eksi on üç. Hayda abi. Kesin bu Sapper otuz beşinci bölümde bir şeyle <laughs> prim yapmıştırlar kesin bak. Kesin abi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadım. Akıl akıl bir şeyler dedim ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hemen atalım şöyle.
Hatta bir uyuyayım abi. Uyuyayım abi, sonra da bir son vereceğim. Sonra yeniden yapacağım. Prim yapacağım. <laughs> Tabii yapabilirsem. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar ben şu oyunda prim yapıyorum ama gerçek YouTube kanalında kesinlikle ama kesinlikle yapmıyorum arkadaşlar. Bunu böyle bilin yani. Yapmayacağım, yapamam, yapmadım da zaten. Ve artı onu çok güzel. Sapper atmayacağım. Uyuyacağım. Güzel. otuz bir lira geldi. Eksi dört iyi oldu. Bak çok güzel abi. Hemen şöyle. Hmm. Hmm, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi abi bir son vereyim şuna ben. Rekord abi. Aman abi ben geliyorum. Şimdi şöyle <clears throat> yeniden bir başlatalım. Aynen. Çok iyi. Tamamdır. Aman abi işte bu kadar. Aman abi. Evet. Ve arkadaşlar e, önceki videomuz gibi bu da uzun olacak yani. Ve arkadaşlar e, e, birinci bölümde Tubetycon arkadaşlar e, son zamanda sesi kesildi arkadaşlar. Neden diye sorursanız, neden diye sorursanız arkadaşlar, yani arkadaşlar biliyorsunuz ki son zamanlarda arkadaşlar beni biri aradı ve beni biri aradı. Ben de konuştum arkadaşlar. Sonra videoya gelince de sesim kesilmiş. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Üzgünüm. Oo bak bu da güzel abi. dört yüz altmış beş beş izlendi. Çok iyi be. Güzel prim yapıyoruz la. <laughs> Hakikaten bak. Bayağı bir güzel prim yapıyoruz yani arkadaşlar. Bunda da prim yaparsak çok ama çok güzel olur. Hadi bakalım. Yok yapamayacağız. Bunda en fazla iki yüz olacak. Hayır. Hmm, bir iki yüz elli olur. Güzel iki yüz yetmiş sekiz. Uyuyalım. elli bir geldi abi. Eksi altmış beşe düştü. Çok güzel. Tamam ya biz bu arayı kapatırız. Evet. Şöyle kariyer bir tanesi gelmiş. Sağlık olsun kardeş, ne diyeyim yani. Hmm, bak. Hmm, bir dakika. Kaç? altı istiyor. Yükle bakalım. Şimdi güzel izlenecek bak. Bu güzel izlenecek. beş yüz yedi yüz yedi yüz oldu be. Tamam abi. Bir tane daha atayım abi. Sonra da uyuyacağım anasını satayım ya. Güzel. Bundan güzel bir para kazanacağız yani biz. Hadi.
Hadi abi. Az izlenecek bu ya. Abi ya of. İyi. İyi, en azından üç yüz kırk dört oldu. otuz dört geldi. altmış gitti. Açtı, altmış kaldı. Evet. Record movie diyelim. Abi atacağım da. Yani. Yok yüklü abi. Şuraya bak abi ya. Neyse at abi ya. Abi şu vlog izlenmeyecek ama izlenmeyecek ama ben yeniden atıyorum her arkadaşlar. Neyse abi. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar dediğim zaten az izlenecek diye. Bu en fazla yirmi beş olur. Güzel, beş yüz elli bir. Salak salak düşüyor bu da. otuz iki oldu. Böyle onun için uyuyacağım abi. Üzüldüm. O Movies'ten de geldi, çok güzel abi. De. Niye benim şey arttı ki abi? Hmm, anlamadım doğrusu ya. Hmm. Yollayalım şu Saper'dan arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Daha neden arttı abi? Ben onu anlamadım ya. O kötü oldu bak. Uyuz oldum abi. Neyse. Hadi bakalım abi. Tamam, üç yüz güzel. Güzel güzel güzel. Güzel, üç yüz yetmiş yedi tam tutturduk la. Şöyle bakalım, belki yorumları da belki daha fazla verir para. Sanmam da. Lan. Ha, yorum yapmamışlar. Hadi lan. Şöyle. Sonra bundan sonra uyuyacağım abi. Hadi abi. Hadi bakalım. Abi az izlenecek mi acaba? Az izlenecek mi la? Güzel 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 güzel. dört yüz oldu en azından, aynı. dört yüz on altı. Uyu. otuz altı. Güzel. altmış iki çok güzel. Abi ya bizim şu eksilerden düşmemiz baya baya bir zor olacak ama yapacağımı yapam yapacağımıza inanabiliyorum yani. Hadi abi. Yollayalım be. Bir tane daha yollayayım hemen arkasından. Ama yok yok aynen yapmayacağım. Abi.
O kırk altı neden çok çocuk oldu onu, onu anlamadım. De yani kırk altı bayağı bir izlenecek. Dedim. Dedim abi. Abi ne biçim bir şey ya bu. Fazla izleniyoruz, abone gidiyor ya. Hakikaten bak uyuz oldum bak. Uyuyalım be arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Ee, otuz yedi olmuş. Çok güzel. Tamamdır. Evet. Oğlum buraya neden girdim Allah kahretmesin. Abi beş yüz otuz dokuz tamam. Yolla bir tane daha, sonra da uyuyacağım abi. Aman abi işte. Şöyle iki yüz elli istiyorsun. Tamam, burasını da açamadık zaten. Hadi bakalım. Ee, bak. Abi şöyle. Yollamayacağım. Has yanlış yaptık lan. Abi ben prim yapacaktım abi. Sonlandıracaktım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Mecburen uyuyacağım ve az para alacağız mecburen. on sekiz. Şimdi prim yapacağım abi. Bu. Ardından da hemen şunu attık mı olur. Abi kırk dokuz daha hızlı ilerliyor lan. Yok lan, kırk sekiz daha iyiymiş. Hadi bakalım hangisi prim yapacak. İkisi de mi yapıyor? Aynen ikisi de yapıyor abi. Çok güzel. Güzel. Bak kırk dokuz iş kapmış. dokuz yüz otuz yedi abi. bin olacağız la yakında arkadaşlar. bin olacağız abi. Düşünebiliyor musunuz? Çok iyi. Ve arkadaşlar ben e, önceki lootlarımda on K, on bir K, on üç K falan oluyordum. <clears throat> İnşallah bunda da e, o rakamları göreceğiz yani. O sayıları göreceğiz. İnşallah amin. Bir tane daha atacağım ve sonra uyuyacağım abi. Abi bu da fazla, şöyle bir beş yüz altı yüz gelirse güzel bir para kaparım abi. Şunu söyleyeyim ben size de. Tamamdır. Abi. Yani abi dört altı yüz olur bu, altı yüz olur. Mu? Olmaz. Sağlık olsun. Güzel para gelecek diye düşünüyorum. Dedim abi elli beş. Güzel abi ya. Eksi kırk yedi çok güzel. Evet. Şöyle at abi. Güzel.
Evet. Hadi abi. Hmm, güzel abi. Sağlık olsun be. Sağlık olsun. Ne diyeyim, altı yüz altı oldu abi. Çok iyi be. Helal olsun be. Yürü. De uyuyacağım. Uyuyayım mı? Uyuyayım. Yolla bir tane daha be kardeş. Yolla. Sonra yeniden prim yapacağım abi. Yeniden prim yapacağım anasını satayım. Abi yapma bunu be. Abi vallahi eksilere düşürüyorsun beni be. Ayıp ettim be kardeş. Oyuna yeni başlamadım ki ben. Aa, olmaz işte abi ya, ayıp ettin. Yani baya baya bir ayıp ettim be. otuz sekiz iyi yani. Evet. Tamam. Şöyle bir prim yaptım mı güzel olur. Ardından da şöyle bir yollarsak. Tamamdır. İşte abi elli dört. Abi jet hızında la. Hayırdır oğlum sen? Abi gaza geldi şu an elli dört. Ve az izlenecek. Bunu herkes biliyor yani. Abi zaten hemen prim yapmaya gerek yok ya. Daha temin prim yaptık. Onun için pek izlenmiyor. altı yüz on iki. İyi yine ya. Uyu abi. kırk tamam. Eksi otuz altı düş. Eksi otuz altı oldu abi. Çok iyi. At bir tane daha. İlgisi arttı. Bir tane daha at. Abi Saper'la direniyoruz anasını satayım. Var mı böyle bir şey ya? Evet. Hadi abi. Abi. Abi elli beş ile elli altı kendilerine çok yakın olacak gibi gözüküyor. Cık, yok olmayacakmış. Abi bak. Ama konuşamadım, boş ver. Record game atmayacağım. Uyuyacağım abi. Uykum gelmiştir benim ya. kırk geldi abi, çok güzel. otuz bir yok ama çok iyi be. Evet. Ve arkadaşlar e, benim dediğime de bakmayın. E, önceki video arkadaşlar birinci bölüm e, bayağı bir oldu. Yani otuz dakika mı, otuz beş dakika mı, kırk dakika mı ne oldu bayağı. Ama yani bu video o kadar uzun olmayacak. Yine olacak, e, yirmi dakika falan olur ya bu video. Bir bakayım saat. Aynen yirmi dakika falan olur. Aynen yirmi dakika olur ya. Oo güzel güzel güzel. Kaç olmuş? Ya da aynen yirmi yaparız ya biz bunu, yirmi dakika olur. beş dakikada çekeriz, tamamdır abi. üç yüz kırk beş çok, tamam abi, çok güzel. Uyuyalım. yirmi geldi. kırk bir. Aa bak ya. Moralimi bozuyorsun bak kardeş. Ayıp ettin.
Evet. Abi. Mesaj geldi. Abi güzel, altı yüz oldu abi, çok güzel. Bir tane daha at abi. Şöyle seni de bok. Evet abi, ne olacak bakalım. Hadi. Hmm. Abi. Güzel, altı yüz olur bu. beş yüz doksan dokuz var mı böyle bir şey ya? Sıçayım ağzına ya. Bok çuvalı resmen abi, bir şey demiyorum yani. Neyse abi uyu ya. Güzel, kırk geldi, otuz yedi oldu anasını satayım. Bu nedir abi ya? Uyuyayım bir kere. Movie diyeyim. Basit. Ha şöyle bir şeylerin hakkında konuşunca iyi oluyor. Jack'in hakkında konuşalım bakalım. Evet arkadaşlar, e, hakkında konuşunca, yani bir şeyin hakkında konuşunca iyi oluyor yani. Doğrusu hepsi de about'tu yani. Hakkındaydı, güzel oldu. Elektrikli motor yeni elektrikli motor hakkında konuşsunlar bakalım abi. Hadi bakalım neler konuşacaklar. Hmm. Güzel, altı yüz otuz beş olmuş. Sapper'ın altmışıncı bölümü. Hmm. otuz oldu be. Elektrik, yeni elektrikli motor hakkında ne konuşacaklar bakalım abi. Hmm. Az konuştular be.